Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün gelen büyüme rakamları gerçekten ilginç veriler bize gösterdi. Neden? 3 Aralık'ta bu büyüme rakamlarını gördükten sonra diyeceğim tek şey şu. Ya üzerimize bir şok gelecek, kredi kartlarını vuracak, doları vuracak, altını vuracak arkadaşlar. Cebinizdeki kartlar ve alım gücünüzü kastediyorum aslında burada. Ya da en iyi ihtimalle işler yolunda giderse bir yol ayrımına doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi buna gitmeden önce ben size dünkü Merkez Bankası tarafından açıklanan ve bugün TÜİK'ten gelen büyüme rakamlarını şöyle çok kısa bir şekilde özetlemek istiyorum arkadaşlar. Birincisi yabancı para mevduatlar. Şimdi dönüp bu yabancı para mevduatlarına baktığımız zaman şunu görüyoruz arkadaşlar. 22 Kasım 2024 tarihinde sona eren bir haftalık sürede önceki haftaya göre yabancı para mevduatları düşmüş. Nedir arkadaşlar burada? 22 Kasım 2024 tarihinde sona eren haftalık sürenin sonunda 195 milyar 786 milyon dolar düzeyinde olmuş. Bu rakam bir önceki hafta 196 milyar 478 milyon dolarlık seviyedeydi. 692 milyon dolarlık bir düşüşü göstermiş. Şimdi bu yabancı para mevduatlarının gerilemesi tabii ki dönüp TLREF'e baktığımızda, ki bu videoyu çektiğimde öğlen saatleriydi. TLREF neydi arkadaşlar? 49.41'di. Bunun yüzü suyu hürmetine dolardan para piyasası fonlarına bir geçiş var. Bunun sonucu. Diğer bir veri de Merkez Bankası rezervleri. Bir de ona bakalım. Şimdi buraya da baktığımızda arkadaşlar 22 Kasım haftasında bir önceki haftaya göre küçük bir azalış, 45 milyon dolarlık bir azalışla 156 milyar 639 milyon dolara gerilediğini görüyoruz. Buradan da çıkan sonuç, artık bakın bu yüksek faizlere rağmen rezervleri çok fazla da yukarıya doğru çekemiyoruz. Bu da önemli bir işaret dolar için. Yani bakın, faiz indirim söylentileri var zaten, iyi, güzel, eyvallah. Ama işin yapısal ayağı, işin demokrasi ayağı, işin hukuk ayağı, işin içerideki politikadaki sakinlikten taraf bir başarı sağlanamadığı için kayyumlarda, teğmenlerde bakın yabancı girişlerinde de sanki bir sıkıntı var gibi. Devam edelim arkadaşlar diğer veriye. Bu yabancı girişlerindeki mevzuyu menkul kıymet istatistiklerinde çok rahat göreceğiz. Bakalım menkul kıymet istatistiklerine baktığımızda arkadaşlar hisse senetleri bakın emme basma tulumba gibi.
25.10.2024'ten başlıyor. 217 çıkmış, 110 girmiş 01.11.2024'te. Bakın eksi artı eksi artı eksi. En son 22.11.2024'te hisselerden 272.3 milyar dolarlık çıkışım var. Dönüyorum tahvile baktığım zaman tahvilde 7 haftadır bir giriş vardı ama 22.11.2024'te eksi 814.2 şeklinde milyon dolar şeklinde 814 milyon dolar şeklinde bir çıkışı görüyoruz. İşte yine aynı şeyi söyleyeceğim. Burada hani tamam evet dolar kontrol altında tutuluyor, iyi, çok güzel. Ama bakın genel rezervlerimiz birazcık sabit kaldı. Devlet iç borçlanmadan 814 milyon dolar bir çıkışım var. Haliyle hala bu artı eksiler, özellikle de borsadaki bu artı eksiler, yani Türkiye'nin durumu iyileşecekse neden bir giriyoruz bir çıkıyoruz piyasaya, değil mi? Elbette piyasayla ilgili konular da var. İşte Londra'daki swap piyasasının hala kapalı olması, ama açtığın anda da bu enflasyonla doları nereye kadar fırlatırsın? Doları nereden toplarız? Orası soru işareti derken hala masanın üstünde yeterli olmayan bir giriş ya da yeterli de olsa her an kaçabilecek bir giriş ve buna bağlı dolar ve buna bağlı kur geçişkenliğiyle enflasyon riski canlı canlı duruyor demek arkadaşlar. Ve bakın bugün bir de büyüme rakamları geldi. Şimdi büyüme rakamlarında raporu açıp baktığımda neyi görüyorum? Gayri safi yurt içi hasıla 2024 3. çeyreğinde arkadaşlar %2.1 artmış. Ama burada bir sıkıntı var. Ters düşen bir durum var. Neden arkadaşlar? Sektör sektör baktığımda sanayi sektörünün %2.2 azaldığını görüyorum. Bakın bir büyüme kompozisyonunda sanayi küçülüyorsa ve yatırımlar küçülüyorsa ki ileride bir grafikle onu da göstereceğim. Sıkıntı büyük demektir arkadaşlar. Önemli olan nokta tamam faizler yukarıda, sanayinin daralması beklenebilir ama güzel, hoş, sanayi daralırken tüketim artıyor. Ve o artan tüketim de kimin arkadaşlar? Bizim değil. Vatandaşın zaten tüketecek hali kalmamış. Kime ait o tüketimde? Üst gelir grubuna ait. Anormal derecede o tepedeki %10 servetin %80'ini aldığı için bakın ironiye bakın. Sanayi daralıyor, tüketim artıyor. Nasıl olur bu iş? Yani akıllara zarar. İlerleyelim burada da neler olduğuna dair şöyle ekrana grafikleri getirelim. Bakın harcama yönüyle bir bileşenlere baktığımız zaman neyi görüyoruz? Bakın en sağda çok net seçilmiyor, sarıyla gözüken mal ve hizmet ithalatı 9.6 düşüyor.
Dönüyorum kırmızıya, gayri safi sabit sermaye oluşumu yatırımlar 0.8 düşüyor. Ama en soldaki mavi 3.1 arkadaşlar, TÜİK'in grafiği çok okunmuyordu. O yüzden sizin de okumanız zor olabilir. Bu en soldaki mavi yerleşik hane halklarının tüketimi 3.1 artmış. 2024 ikinci çeyreğinde arkadaşlar 1.5'tu, şimdi 3.1 artmış. O zaman burada senin sanayin daralırken bu tüketim artıyorsa kusura bakma, bu senin ülkendeki adaletsiz gelir dağılımının ikili bir yapı oluşturarak zenginlerin tüketiminin artmasına bağlı bir durum. Şimdi bu tabloya baktığım zaman ben 3 çeyrektir azalan görüyorum. Teknik bir resesyon mudur? Evet, ama burada tüketimin arttığını da görüyorum. Haliyle 1,5'tan 3.1'e arttıysa burada tüketim, evet belki geçmiş yıllardaki gibi 10'lu 9'lu rakamlar değil ama yaptığın politikada bir arıza olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bunu atlamamak lazım. Ve işin kötü tarafı da şu. Bakın, mal ve hizmet tüketimi artıyor. İyi, güzel. Peki iş gücü, emekçi ne alıyor bu büyümeden dediğimde son 3 çeyrekte arkadaşlar gerileme görüyorum. En alttaki mavi iş gücü ödemeleri geçen çeyrekte 40.4 iken 36.4'e çıkmış. Ama en üstteki kahverengiye baktığımda da net işletme artığı karma gelir. Burada da neyi görüyoruz arkadaşlar? Haliyle bir artış görüyoruz. 38'den 45'e doğru bir artış var ki işte bu ekonomideki gelir dağılımındaki bozukluğu, ikili yapıyı ve buna bağlı olarak enflasyonun düşüşünde güçlüklerin karşımıza çıkacağını gösteriyor. Peki efendim, şimdi 3 Aralık şokuyla ya da yol ayrımıyla bütün bunların ne alakası var dediğimizde şu alakası var. Sonuca gelelim. Şimdi 3 Aralık'ta arkadaşlar %2 enflasyon neye denk gelecek? 45-46. Beklenen de bu. %2 enflasyon olsun ki faiz indirim döngüsü başlasın, şirketler birazcık rahat etsin diyoruz. %2 enflasyonun Türkçe tercümesi bu. Bu durum kime iyi gelecek? Türk şirketlerine iyi gelecek. Sanayinin daraldığını gördük. Finansmanda büyük problemleri var. Haliyle şirketler nefes alabilecek. Zombilerin batması değil, dönüşmesi adına bir şans olacak. Çünkü elbette ben zombiyi besleyelim demiyorum kesinlikle. Ama zombiyi batırdığında 15'i, %15'i, %5'i de beraberinde götürüp %20-25 şirketlerin dörtte birini batırması demek. Bizim zombiler yaşarkenki durumdan daha berbat bir duruma girmemiz gerekecek ki bunları dönüştürerek verilecek hasarın minimize edilmesini sağlayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Kısa vadede bu faiz indirimleriyle dolar birazcık hareketlenebilir arkadaşlar. Ama orta vadede enflasyonun kontrolü ile beraber uç rakamlar yok böyle 50 olacak 60 olacak, buna şerh koyuyorum. Ancak Erdoğan'ın dış politikada Trump'la kafa kafaya gelmesi halinde oluşabilir. Opsiyonumu koydum oraya ama böyle bir gelişme olmazsa dediğimiz gibi %2 enflasyon en azından faiz indirimi döngüsü şirketleri kurtarırken, işsizliği azaltırken enflasyonun da iyi kötü bir patikada gitmesi de uç rakamların tehlikesini bizden iyice uzaklaştıracaktır diyorum. Altın tamamen böyle bir durumda arkadaşlar ne olur? Dış politik gelişmelere ve Trump'ın ticaret politikasına bağlı olarak gelişme gösterir. Büyümede üst gelir harcamaları devam ederken faiz inişi enflasyonda yukarı yönlü baskıyı da artırabilir. Bunun da böyle bir arızası var. Çünkü Sayın Şimşek bu üst gelir grubuna bir türlü maliye politikasıyla bir takım önlemleri almadı arkadaşlar. Bunların haliyle gördüğünüz gibi 3.1'lik payı da enflasyonu canlı tutan ana gerekçelerden birisi. Yapısal çözümler olmadığı için, ekonomi ikili yapıda olduğu için enflasyonda ne yapsak vatandaşı rahatlatacak kadar kırılmıyor arkadaşlar. Tersi, şimdi 3 Aralık'ta %2, yani böyle %2.7, 2.8 gibi artarsa arkadaşlar borsa patinaja girer. Burası bir net. Faizlerin düşmesi gecikir. Haliyle iflaslar ve işsizlikte artışlar devam eder arkadaşlar. Borçla dolar baskısı sürer. Yani ben şunu iddia etmiyorum. 3 Aralık'ta dolar patlayacak, şok falan filan. Hayır, bu değil. Ama bakın şöyle bir ufak ayrıntı var. Siz borçla dolara baskı sürdürdüğünüz sürece enflasyonu da çözemediğiniz tarafta, yanında bunun enflasyonun kalıcı çözümünün de görülmediği bir durumda baskının sonunda orta ve uzun vadede patlama riski ve daha şiddetli kurun kopma riski artar. Çünkü basmanız tamamen yabancı paraya bağlı. Sonsuza kadar faizle para çekip kura basabilir misiniz? Senin yapman gereken sanayiyi dönüştürmek, zombi firmaları normal şirketler haline getirmek, sanayiyi dışa bağlı olmaktan çıkarmak. Bakın geçen gün yine bir haber geçti. Ayçiçek tohumu, yağlı tohum ithali, ayçiçek yağı ithali başlıyor. Trakya'da sapsarı ayçiçek tarlalarının yerine evleri dikerseniz, ha şimdi o evleri yemeğin içine koyun yağ diye, olabiliyorsa yapın. Bakın yapısal dönüşüm budur. Tarımı ve sanayiyi ihmal etmemek, sanayide ve tarımda dışa bağlı olmamaktır arkadaşlar. Ama haliyle bu baskıyı da yapısal işleri çözmeden doları böyle borç parayla bastırarak da sonsuza kadar devam edemezsiniz. Ve ne olacaktır? Enflasyon canlıyken bunun yoldan çıkma riski artar. Altın sadece Dış gelişmelere bağlı değil. Aynı zamanda yurt içinde enflasyonun beklenenden fazla gelmesiyle enflasyon dolar beklentileri bozuldukça içeriden de beslenmeye başlar arkadaşlar. Dışarıdan nasıl beslenir? Evet, barış görüşmeleri var. Mesela bakın, Trump'ın bir adamı Ukrayna-Rusya arasında mekik diplomasisi yapıyor. Güneyde Hizbullah'la İsrail barıştı ama hala taktuk bir şey atılıyor, roket moket. Burada barışın %100 tesisi sağlanana kadar kuzey ve güneyde altındaki canlılık devam eder. Ama ilginç de bir şey var. Çıkışlarda da hız kaybetti. Bakın dikkat edin. Yani çat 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 yukarıya doğru çıkmıyor. O yüzden buna da dikkat edelim. Kredi kartı dedik. Cebimizdeki kredi kartları. Arkadaşlar, kredi kartıyla vurgulamak istediğim alım gücü sıkıntısı devam eder. Çünkü ikili bir gelir yapısı var. Faizler bir şekilde bizi ezmeye devam edecek. Üst gelir gruplarını değil. Haliyle bu kredi kartlarının patlama riski de artacak ve çoğu da patlar. Bakın söyleyeyim size. Hele zaten döndürerek ödüyorsanız o kredi kartını, bu faiz yapısı devam ettiği sürece iş gücü daraldığı için, işsizlik arttığı için, piyasadaki hacim küçüldüğü için sizin kartın patlama ihtimali artar. Ve diğer bir noktada zaten düşmeyen faizin de finansman gideri açısından hane halkına da gideri sabit kalır diyoruz. Arkadaşlar, hafta sonu kuvvetli ihtimal güzel bir altın dosyası hazırlayacağım. Bunlara bakın. Umarız 3 Aralık'ta güzel sonuçlar gelir diyorum. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.